Valla her çeşit fark etmez. Yani biz çalışıyor iyi yani. Türkiye'nin beğeniyor güzel. Yardım Allah şükür verir. Tayyip Erdoğan seviyor yani iyi.
Tayyip'i mi seviyorsun?
Evet.
Sen Tayyip'i seviyorsun.
Ha, Tayyip Erdoğan seviyor.
Hadi yürü lan.
Hadi.
Hadi lan.
Hadi lan diyor. İyi Allah şükür.
Tayyip'i sevdiğin için bunu alacaklar hop yurt dışı hadi.
Na korkuştan değilim. Ne korkuştan? Na Durşet'te ne alacak? Yani mesela biz burada yaşıyor da. Tayyip Erdoğan bizde buraya getirdiğimiz yaş yok. Başka bir şey mesela.
Kim getirdi buraya?
Bizde şimdi kim yardım ediyor bize?
Kaçak girdin buraya?
Tamam da kaça girdik de şimdi kimlik falan Tayyip Erdoğan bize bir. Gelmek için böyle. Her kişi 1000 dolar geliyor yani.
1000 dolar. 1000 dolar.
Evet.
Kime veriyorsun?
Kime veriyor?
Kaçakçılık.
Kaçakçıya vereceğiz. Biz nasıl vereceğiz? Öyle burada geldi bize yardım.
Ondan sonra geleceksin burada 1000 dolar vereceksin orada buraya gelmen için. Burada da beleş. Ekmek beleş, yemek beleş.
Tamam öyle Tayyip Erdoğan.
Var belediye dedi ki ben acım di. Odunum yok, kömürüm yok. Buradaki garibanların ne olacak?
Tamam da biz böyle geldik nasıl yapacağız? Yani evet nasıl yardım ediyoruz?
Kim ya?
Elhamdülillah Müslüman.
Lan ben gel ya bırak ya.
Siz ne zaman gidiyorsunuz?
Bırak bırak.
Elhamdülillah Müslüman hepsimiz.
Ya sen Afganistan'a gittim ben.
Ha evet.
Afganistan'a 150 kilometre girdim.
Girdiniz. Hangi tarafa girdiniz?
Ben girdim. Aa işte bir tarafı zenginlerin yaşadığı o kokain eroinciler. Bir tarafta da carlılar şeyler.
Tamam. Tamam.
Birbirlerinden en acısı ne biliyor musun?
Evet.
55 yaşındaki adam 14 yaşındaki kızı alıyor.
Alır tamam doğru söylüyor alır.
Alamaz.
Öyle biz ne yapacağız?
Nasıl, hangi din?
Bizde kanun yok.
Ne, nasıl kanı yok?
Kanun. Aynı böyle Tayyip Erdoğan'ın kanun olsa kimse alamaz. Yaşa evet.
Yaşasın Tayyip mi? Hangi kanun?
Kanun kanun değil mi?
Lan burada da yok kanun.
Şimdi burada kanun var. Yani mesela biz gelmişik bizi yaşayacak. Zuhal veriyor, kömür veriyor, bir şeyler veriyor.
Ya işte ondan sen öyle diyorsun.
Ne bir şey değil de.
Vermese var ya, vermese sen Tayyip diyeceksin ki out diyeceksin.
Na bir şey demeyeceğiz. Biz de Allah şükür burada çalışıyor Müslüman.
Ya olur mu lan öyle?
Elhamdülillah Müslümanız. Tamam her adam aynı, bu aynı mı? Bu aynı mı? Aynı değil. Her adam aynı değil ki. Adamlar farklı farklı. Yani onu düşünmeniz gerek.
Sen hem çalışıyorsun, değil mi?
Evet çalışırım.
Bir de devletten yardım alıyorsun.
Tabii alırım, çalışır.
Zoba veriyor.
Tabii verir.
Odun kömür veriyor.
Veriyor tabii elhamdülillah veriyor.
Marketten de kartınız var. Bir de kart alışveriş yapıyorsun.
Na kart öyle vermezse sana al, belediye yardım veriyor. Kimlik mesela almış, bir şeyler almış.
Dur dur. Çocuk için ayrı ekstra para alıyor musunuz?
Şimdi almıyor. Alır, çünkü alır. Kimlik var ben. Evet, 3 çocuk varsa alır. Aylık.
Hepinizin 7-8 tane çocuğu var kucağında.
Tabii eğer adamlar alır. Ondan mesela Tayyip Erdoğan'ı seviyor çünkü.
Veriyor, çocuk yapıyor.
Tabii.
Bak ben sevmiyorum.
Bir adam mı?
Ben Recep Tayyip Erdoğan'ı sevmiyorum.
Seviyor.
Niye biliyor musun?
Ne seviyor?
Niye?
Ne?
Yalan söylüyor.
Vallahi ben onusunu ben bilmiyorum.
Sen yalan söyleyen adamı seviyorum diyor.
Siz biliyorsunuz.
Müslüman yalan söyleyen adamı sever mi?
Şimdi Türkiye nasıl yaşamış? Kimin üstünden yaşamış? Allah şükür kimse kimse karışmıyor. Biz de Afganistan'da aynı böyle bir şey, bir böyle bir Tayyip Erdoğan adam varsa da biz de şey yapsa hepsi savaş ölüyor, bomba atıyor. Her gün çocuklar ölüyor. Başka bir şey ölmüyor. Çocuk.
Yani onu biz şükür demiyor yani.
E o zaman
Yani bu nereye gideceğiz?
Amerika buraya gelmeyeceksin sen o zaman. Memleketini mücadele vereceksin. Amerika'ya karşı savaşacaksın. Buraya gelen ah her şey beleş.
Savaşacak. Hatta tamam biz savaşa bize sala yok, bir şey yok.
Gideceksin savaşacaksın.
Aynı öyle Tayyip bir şeyler yok.
Ne demek savaşacaksın? Bayağı savaşacaksın. Yanına eşiniz, dostunuzu bulacaksın.
Bakmıyor bize, bakmıyor. Ha.
Silahlanacaksın.
Evet.
Orada kim varsa Rus mu var, Amerika mı var onlara karşı savaşacaksın. Burada oh yan gel.
Ha, tamam da abi şimdi biz
Ondan sonra ben Müslüman. Olmaz.
öyle olmaz. Tamam siz biliyorsunuz.
Müslüman memleketini savunacak.
Savunacak.
Evi niye savunmuyor?
Savunum yok. Yok bakmıyor bize. Sala vermiyor bize, bir şey vermiyor.
Ya ne demek bakmıyor sen?
Bize yemek vermiyor. Aynı böyle Tayyip Erdoğan adam yok bize baksa. Bakma adam olmasa biz nasıl yaşayalım?
Tayyip'ten isteyin silahı alsın versin size silah.
Vermez. Nasıl verecek? Vermeyecek.
Niye vermiyor?
Öyle verme ne bileyim onu. Onu o bilmese biz bilmeyeceğiz. Tamam hadi görüşürüz. Hadi akşam.